Arkadaşlar merhaba. Binance borsasında e, bildiğiniz üzere referans yoluyla insanları kaydettiğinizde onların yaptığı e, alım satımlardan, e, yani onların satın aldığı Bitcoin'lerden veya altcoin'lerden bir e, gelir elde ediyorsunuz. Ben de şimdi videonun açıklama kısmına bu referans linkimi paylaşacağım. Ve bunu da nasıl yapacağız? E, sizlere e, bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü e, ek gelir kazanmak istiyorum açıkçası. E, sizler Binance borsasını indirip indirmemekte kararsız olabilirsiniz. En azından benim davet yolumla e, bu borsayı kullanabilirsiniz. iki bin yirmi üç yılında ben e, kriptonun e, alım seviyelerinde olacağını düşünüyorum. Yani hodl mantığıyla ileri seviyelerde iki bin yirmi dörtler, iki bin yirmi beşli yıllarda gelirinize gelir katmak istiyorsanız bunun da e, en kolay yolunun Binance borsasının, yani en güvenilir borsalardan bir tanesi olduğu için Binance borsasının e, oldukça fazla altcoin seçenekleri olduğu için e, ve e, burada listelenme sayıları yüksek olduğu için bu benim referans linkimle sizler de kayıt olabilirsiniz ve sizler de kendi Binance borsanızı belki referans yolunu açmak istiyorsunuzdur. iki bin yirmi üçte de bu tarz bir video yoktu. Ee, sizlerle bunu paylaşmak istedim. Yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü biz burada herhangi bir coin'i alın satın demiyoruz. Bir borsa nasıl kullanılır, referans kimliği nasıl paylaşılır, bundan bahsedeceğim sadece. Ee, şimdi ne yapmıştık? Şimdi arkadaşlar ana sayfaya geldiğimizde referans bölümü var burada, görüyorsunuz. Ortada referansa tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Çıkan sayfada şimdi her davetli yalnızca bir referans modu ile davet edilebilir diye bir uyarı vermiş. Bunu buradan çarpıdan kapatıyorum. Şimdi arkadaşlarınızı davet edin. Her ikiniz de yüz U S D T değerinde alım satım komisyonu kredisi kazanın diyor. Yani yaptığınız alım satımlarda komisyon ödeyeceksiniz ya, bunun yüz dolarına kadarını sizden e, komisyonunuzu kesmeyecek aslında. Sonuçta bu parayı siz bir şeyler alıp bir şeyler sattığınızda sizden B N B karşılığında veya U S D T olarak komisyon kestiğinde e, bunu kesmemiş olacak. E, yani ben size bu referansını paylaştığımda benim yaptığım alım satımlarda komisyonu ben ödemeyecek gibi düşünün. Siz de aynı şekilde bir başkasına referans olduğunuzda sizin de bir yüz dolarlık bir komisyon kredinizi buradan vermiş oluyor. Bu iki bin yirmi üçte e, bu şekilde bir e, komisyon verdi. Şimdi burada birinci adımda arkadaşlarınıza, arkadaşlarınıza referans bağlantınızı paylaşın. İkinci adımda arkadaşlarınızı kaydolma ve elli dolardan fazla yatırma işlemi yapmaya davet edin diyor. Yani sizin her kaydettiğiniz kişi minimum elli dolarlık e, bir e, alım satım yaptığında size bu kişi başı yüz dolarlık e, U S D T alım satım komisyonu geri ödeme kuponunu kazandıracak. Kupon kullanımları falan orada zaten görmüş olacaksınız. Şimdi arkadaşlarınızı davet edin bölümünde ise Light referans kimliği sağ köşesinde bunu kopyalıyorsunuz. Bakın panoya kopyalandı yazdı. Veya live referans bağlantı linki, yani bunu WhatsApp yoluyla insanlara Kısa mesaj yoluyla bunu gönderebilirsiniz. Bunu da panoya bu şekilde kopyalıyorsunuz. Yani ben e, sizlere buradaki bakın şunu Lia Lite referans kimliğini kopyaladım. Bunu videonun açıklama kısmına ben ekleyeceğim. Hatta her ikisini de ekleyeceğim. En azından benim videolarımın e, açıklama kısmından bana destek olarak sizler de alım satımlarınızı buralardan yapabilirsiniz. Siz e, para kazanırken alım satımlarınızdan, ben de sizin yaptığınız işlemlerden bir küçük küçük komisyon B N B karşılığında komisyon kazanmak istiyorum. Amacım burada e, elli bin, yüz bin kişiyi e, kendi referans yolumla kaydederek gelir kazanmak istiyorum. Açık ve net konuşuyorum. Gelir kazanmak istiyorum. Hem sizlere burada yardımcı olabilirsem yardımcı olmaya çalışacağım. Binance kullanımlarını, e, deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoların e, devamını mutlaka takip edin. Oynatma listesinde zaten bunları görmüş olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Sizler de referansı kullanmaya dikkat edin diyorum. E, burada gerçekten ciddi kazançlar var. Çünkü yakın bir arkadaşımda bunu gördüm. E, onun aşağı yukarı on beş bine yakın e, referans kimliğini kullanan kişi var. Ve aylık ortalama yirmi bin lira civarında para kazanıyor. Ve bana söylediği konu şu. E, diyor ki şu anda diyor Bitcoin seviyesi düşük olduğu için çok fazla alım satım oranı yok. Bu diyor hype yakaladığında Bitcoin elli bin altmış bin dolarları gördüğünde diyor benim bu rakamım aylık gelir olarak elli altmış bin T L'lere falan bulacak diyor. Yani bunlar güzel rakamlar Türkiye şartlarında. Ben de bu parayı kazanmak istediğim için bu referans yolunu paylaşmaya e, biraz e, odaklanacağım. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.